Herkesin merak ettiği soru: seçimlerde hile oldu mu? Seçimlerde hile yapılabilir mi? Seçimde hile için ancak şeytanın bile aklına gelecek bir yöntem var. Nanoteknolojiyle bir partiye %20 fazla oy yazılabilir mi? Özgür İrade bu hafta seçimlere çomak sokuyor. Son seçimlerde hile için oy pusulalarında nanoteknoloji kullanıldı mı? 1 Kasım'da %49,5'a çok şaşıranlar bu hafta Özgür İrade'yi kaçırmayın. Anayasa Mahkemesi'nin gazetecilerle ilgili kararı saraya darbe mi? Cerattepe'de başbakanın alkışlanmasına neden olan kararın arkasında ne var? Suriye'de ateşkes kararı ile gelinen son nokta. Pazartesi akşamları TV'lerde izlenecek tek program Halk TV'de Özgür İrade. Tuba Emlek ve Can Ataklı ile Özgür İrade 29 Şubat saat 21'de. Sakın kaçırmayın.